Beritan Canözer bizde iki yıl önce başladı JINHA'ya. Genç bir muhabir arkadaşımızdı. yirmi yaşında ajansın en genç muhabirlerindendi. Çok cıvıl cıvıldı, çok heyecanlı bir arkadaştı. Alanda çalışırken işte polislerin veya da işte alanda devlet güçlerinin de çoğu kez hedefi de oldu. Yaralandı, gaz bombalarıyla yaralandı, darp edilerek yaralandı kaç sefer.
Beritan gerçekten haberde heyecanlı bir arkadaş ki sadece haberde değil, yaşamın kendisinde heyecanlı bir arkadaş. Beritan'la yaptığımız her şey heyecanlı bir şekilde geçiyor. Ben öncesinde belki heyecanla habere gitmezken Beritan'la tanıştıktan sonra gerçekten hem yanınızdaki arkadaşın e, enerjisi de sizi etkiliyor. Beritan'ın enerjisi de hepimizi etkiledi.
on altı Aralık tarihinde e, Sur için yapılmak istenen bir yürüyüşü takip ettiğimiz sırada yürüyüşün ardından ajansa dönmek üzereyken Diyarbakır'ın en kalabalık caddelerinden biri olan ofiste, ofisin caddesinde durağa doğru gelerek ajansa gelecektik. Ancak o sırada özel harekatçılar tarafından önümüz kesildi ve Beritan'ın gözaltına alınacağı söylendi. İşte başta bahanelerle Beritan'ı aslında tutukladılar. Hiçbir şey yokken heyecanlı olduğu gerekçesiyle aldık. Ondan sonra sosyal medya paylaşımları, bilmiyorum kitleyi teşvik etme, heyecanlı olduğu için kitleyi kışkırtma gibisinden bir sürü bahane sunularak arkadaşımız sebepsiz, suçsuz yere cezaevinde şu anda.
Gerçekten onunla beraber alandayken heyecanlandığımı hissediyordum ee, ve o haberi en iyi şekilde yapma gayreti, içe, e, duygusu içeri, içimde vardı. Beritan bende böylesi bir duygu yarattı e, ve onunla birlikte o alanda haber yapma, e, belki o muhabirlik atağı dediğimiz şeyi Beritan'la birlikte yakaladım. Ajansa bir Beritan değil dedim, iki Beritan gerekiyormuş.
Yani onların heyecanını yaşayarak gazetecilik yapmaya devam edeceğiz. Alanlarda olmaya devam edeceğiz. Vildan Atmaca arkadaşımızdan, Beritan Canözer ve Rojda Oğuz arkadaşlarımızdan cezaevinden de haberler yaparak cezaevinde kadınların gördüğü haksızlıkları ya da işte cezaevinde yaşanan hak ihlallerini haber yapıyorlar.
Onların e, yapmak istediği bir düğmeye basıp biz ne dersek onlar o şekilde kodlanıp onları yazacak tarzındaki haberciye hayır diyoruz ve yapmayacağız. Beritan'ın heyecanıyla aynı şekilde haberlerimizi yapacağız. Alanda yine heyecanlı olmaya devam edeceğiz.